Arkadaşlar bugün Logroño'da gördüğüm en güneşli gün olabilir. O yüzden koltuğumu dibe kadar geçtim. Güneşleniyorum. Videoyu da şöyle gün ışığında çekeyim istedim. Bugün otuzuncu gün. Neyin otuzuncu günü? Ben bir Mart'ta bir challenge yapmıştım kendime. Demiştim ki otuz bir gün boyunca İspanyolca çalışacağım. Her gün İspanyolca çalışacağım. Şimdi bu nasıl bir challenge'tı? Amacı neydi? Ya da amacı neyse de ya da ne öğrendim bugüne kadar? Bu şekilde kendime verdiğim iki cevap var. Birincisi aslında ben yola çıkarken amaç şuydu. Geldiğimden beri İspanya'ya bir gelişim göremiyordum. Bunu nasıl gelişimimi görecek şekilde yapabilirim gibi bir e, soru işaretiyle çıkmıştım yola. O yüzden demiştim ki otuz, otuz bir günlük boyunca bir çalış, bir belirle ne çalışacağını da, hani her gün çalış bakalım ne öğreniyorsun, ne kadar öğreniyorsun, nasıl bir yol oluyor. Yaklaşık e, on iki gün zaten istikrarlı bir şekilde uzun video paylaştım. Her gün yapıp paylaşıyordum. Stok yapıyordum videoyu. Bir yandan konu çalışıyordum. Bir yandan hangi konuyu çalışmak istediğime karar veriyordum. Çünkü evet dağlar kadar konu var ama sağlıklı olacağı için sürekli ben bir şey öğrenirken başka bir konuyu o gün içerisinde geliştiriyordum. Bu da ister istemez ne konu stoğu ne video stoğu ne hiçbir şey, bu ben kendimi böyle haşat ettim o dönem. O yüzden dedim ki bunları Reels'a çekeyim. İşte bugün bunu çalıştım, bugün bunu çalıştım diye gidiyordum bu sefer. Sonra araya bizim projelerimiz girdi bu projedeki. Arkadaşım geldi İspanya'ya, Barcelona'ya. E ben onun yanına gitmek durumunda kaldım. Yani böyle istediğim gibi bir sistem oluşmadı. Ama istediğim gibi bir sistemi oluşturmak da aslında kendimi öldürmek gibi bir şeydi. Yani her gün her gün her gün sadece videoya odaklan. Onu editle paylaş. Aynı zamanda konuyu öğren, iyice sindir, öyle paylaş. Dedim ki hayır, dur. Kendimi durdurdum. Normalde ben ne olursa olsun durmam arkadaşlar ve bu da aslında bir noktadan sonra işkenceye dönüşüyor. Bu güneş de çok geldi be. Bu da aslında bir süre sonra işkenceye dönüşüyor hayatımda. Çünkü bir hedefim oluyor. O hedefle ilgili kendime küçük hedefler koyuyorum. Onu başarana kadar durmuyorum. Ama o küçük hedefler ne kadar gerçekçi? İşte kendime bunu öğrettim ben bu challenge'da. Yani ne kadar gerçekçi bir hedef koyuyorsun ve ne kadar senin kapasiten ne senin. Şimdi bir de amacın ne? Şimdi ben gerçekten İspanyolca öğrenmek istiyorum. Amaç İspanyolca da değil. Ben dil öğrenmenin mantığını öğrenmek istiyorum. Başka bir dil desteğiyle ya da birkaç dil desteğiyle nasıl sisteme oturtacağımı anlamak istiyorum. Aslında olay biraz da bu şekilde. Bu güneş beni mahvetti. O yüzden Öğrendiğim en güzel şey şuydu. Program olmak zorunda. Bir plan program olmak zorunda hayatında. Eğer bir hedefin varsa. Ama bu hedefine verdiğin küçük alt hedefleri esnek tutmalısın. Yani evet, bir sistem oluşturmalısın. Bunu en az bir haftalık yapmalısın. Bence atıyorum bir aylık bir hedefin var. Bir haftaya böl onu. Ondan sonra o günün planını yap. Evet, bunlar yapılmalı. Ama eğer yetişilmiyorsa da hemen evrilmeli. Tamam, vazgeçtim değil. Ben çalışmayı durdurmadım bu arada. Video paylaşımını durdurdum. O da içimden gelmediği için. Çünkü böyle bir zorunluluğum yoktu kendime koyduğum. Ama çalışmayı durdurmadım. Yani çalışmayı durdurmadım dediğim şey şu. En kötü bir uygulamadan İspanyolca öğrenmeye devam ettim. Ya da en kötü yattığım yerden podcast dinledim. Ya da bir kitap okudum. Bir şey muhakkak yaptım. Yani kendimi uzak tutmamaya çalıştım. Ama şu an görüyorum ki benim güzel bir sistem oluşturmam lazım. Ve hani aşama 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 bu bir yıl olur, iki yıl olur. Çünkü ben İspanya'dan gitmeden bir şeyleri öğrenmek isteme telaşındaydım. Konuşma pratiği o kadar kolay değil. Çünkü hani öğrendiğini sanıyorsun. O sular seller, arkadaşın da sana şey diyor. Berfu gerçekten iyi gidiyorsun. Yola dışarı bir çıkıyorsun, bari birileri sana bir şey soruyor. Bambaşka. Çünkü sen oraya çalışmadın. Yani onu oturtmak da kolay değil. O yüzden demoralize olmak yerine bu sefer o kişi ne diyor? Hani ben bilmiyorum gibi davranıp ne anlamaya çalışıyorsam o şekilde yolumu devam ettirmeye çalışacağım. Yani aslında hedef değil, süreç odaklı çalışmanın benim için önemli olduğunun farkındayım. Bence bu herkes için böyle. Bazen hedefimize o kadar çok odaklanıyoruz ki süreçte ne yaptığımızı anlamıyoruz. Süreci işkence haline dönüşüyoruz. Bir hedef uğruna koşturup duruyoruz. Ama o süreç çok değerli. Yani ben süreç boyunca sindirebilirsem onu zaten, o sürecin keyfini çıkartabilirsem asla unutmayacağım bir sisteme oturtabilirim gibi düşünüyorum. Ki unutmayacağım birçok bilgi de öğrettim kendime bu otuz bir gün boyunca. Şimdi kendime daha gerçekçi planlar koyacağım. Bunu da keşfettikçe, oturttukça sistemi buradan paylaşıyor olacağım. Bugün otuzuncu gün. Bu arada e, ne kadar bayram havası yaşayamasak da herkesin bayramını kutlamak istiyorum. Sonuç olarak bayram bizi bir araya getiren bir şey. Bir arada olamayanlar olsa da bir arada olmak bayramda gerçekten önemli bence. Neyse, sonuç olarak şuna geliyorum. Bugün ben oturdum, bir aylık analizimi yaptım. Ne öğrendik, ne öğrendiğime baktım, ne öğrenmem gerektiğine de baktım. Kendime bir rota oluşturacağım. Buradan da öğrendikçe paylaşımda bulunmaya devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi bu benim kişisel arşivim. Eğer dille ilgili de gerçekten değerli bir şey görürsem zaten sizin de muhakkak yararlanmanız için paylaşıyor olacağım. Bu süreçte bana eşlik eden herkese teşekkür ederim. Umarım Umarım şunu öğrenmişizdir hepimiz. Kendimizi yıpratmamıza gerek yok bir şey yaparken. Amacımız ne? Neden istiyoruz? Bir de ben mesela neden İspanyolca öğrenmek istediğimi aslında tam olarak karar verememişim. Nedeniniz ve inancınız çok yüksek olmadığında da bazen durdurabiliyor hayat sizi. Yani ne uğruna diyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Nedeninizi bir köşeye yazın. Ben şu an nedenimi biliyorum. O yüzden kendimi bunaltıcı bir programa sokmayacağım. Çünkü gerçekten öğrenmek istiyorum. Seneler sonra başka ülkelere gittiğimde de birkaç şey anlayabiliyor olmak, bakış açımı genişletmek benim amacım. Ben bunun farkına vardım. O yüzden daha sağlam ilerleyeceğimi biliyorum. Herkese tekrar iyi bayramlar. Hoşça kalın.